Kime Diyorum'dan herkese merhaba. Hepimiz klişelerden uzak, farklı ve kendine özgü bir hikayesi olan filmleri beğenerek izleriz. Bazen bu kadarı gerçek olamaz dediğimiz olayları konu alsalar da sıradışı öyküler oldukça ilgi çekicidir. Bu videoda sanki bir Hollywood filminden esinlenmiş gibi duran dikkat çekici bir hikayeyi paylaşacağız. Ancak yaşananlar bir film değil, tamamen gerçek. Başlamadan önce videoyu beğenerek bize destek verebilir, kanala abone olup bildirimleri açarak son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Hikayenin kahramanı Daniel Porter, otuz yedi yaşında bir işitme uzmanıydı. on beş yıl önce eşi Ruth'la bir süpermarkette tanıştı ve ilk görüşte aşık oldu. Kısa süre içinde ilişkileri hızla ilerleyen ikili bir yıl sonra iki bin yedide evlenmeye karar verdi. Akrabaları ve sevdikleriyle kusursuz bir düğün organize ederek hayatlarını birleştirdiler. Ardından kızları Lily dünyaya geldi. Son derece sevimli, güzel ve sağlıklı bir kızdı. İlerleyen yıllarda kendi evlerini aldılar, kızlarının okuldaki başarılarını görerek gururlandılar. Yani Porter ailesi için her şey son derece yolundaydı. Mutlu bir hayatları vardı. Ancak iki bin yirmide Daniel için her şey değişecek ve karma karışık olacaktı. O gün iş yerinde oldukça yoğun çalışmıştı. Aslında buna alışık olsa da kendini çok yorgun hissediyor, bir an önce eve gidip dinlenmek istiyordu. Eve vardığında çok sessizdi. Ruth ve Lily ile birlikte akşam yemeği yedikten sonra uyumak için doğruca yatak odasına gitti. Bu, onun bildiği hayatının son günüydü. Daniel sabah gözlerini açtığında bir anda dehşete kapıldı. Yanında hiç tanımadığı bir kadın vardı. Üstelik nerede olduğunu bilmiyordu. Etrafına bakıp bir ipucu bulmaya çalıştı ama başaramadı. Kaçırıldığını ve alıkonulduğunu düşünmeye başlamıştı. Cesaretini toplayıp yanındaki kadını uyandırdığında her şey inanılmaz bir hal alacaktı. Daniel'ın tavırları karşısında şaşkınlığa uğrayan kadın onun karısı olduğunu söylüyordu. on dört yıldır evli olduklarını, yan odada kızlarının uyuduğunu iddia ediyordu. Ama Daniel ona inanmadı. Kalkıp odadan çıkmak isterken aynada kendini görünce yaşadığı şok katlandı. Karşısında olması gerekenden çok daha yaşlı ve şişman birini görüyordu. Yüzüne dokunarak bunun gerçek olup olmadığını anlamaya çalıştı. O sırada yataktaki kadının ağlayarak bir yerlere telefon ettiğini gördü. Kafası karmakarışık olmuştu. Kendisine anlatılanlara inanmasa da aynada gördüğü şeye de bir anlam veremiyordu. Kendine çok benzeyen bu adam ondan en az yirmi yaş büyük görünüyordu. Bu karışıklık içinde bir süre sonra kendini kötü hissetmeye başladı. Çok geçmeden de kalktığı yatağa düşerek bayıldı. Gözlerini açtığında hastanedeydi. Yanında çok daha yaşlı görünen annesi ve babasıyla yataktaki kadın ve on yaşında bir kız vardı. Kendine gelir gelmez iki de doktor odaya girdi.
Doktorların Daniel'a ilk sordukları şey hangi yıldayız oldu. Daniel bu soruya sinirlenmişti. bin dokuz yüz doksan dokuzda olduklarını ve okula gitmek için uyandığında yanında bu kadını gördüğünü söyledi. Son yirmi bir yılda yaşadığı hiçbir şeyi hatırlamıyordu. Hala bir lise öğrencisi olduğunu sanıyor, sadece anne ve babasını hatırlıyordu. Doktorlar aileye bunun çok nadir görülen bir beyin amnezisi olduğunu anlattı. Bu tür rahatsızlıkların çok uzun sürmediğini, yirmi dört saat içinde hafızasının yerine geleceğini söylediler. Ama gelmedi. Daniel'ın rahat hissetmesi için anne ve babasının kaldığı çiftlik evine yerleştiler. Karısı Ruth ona her gün anılarını anlatarak hafızasını yeniden kazanması için yardımcı olmaya çalıştı. Kızına bir yabancı gibi davranan adam çok sevdiği köpeklerinden de korkar hale gelmişti. Üstelik son yirmi bir yıldaki eğitimini de tamamen unuttuğu için işinden ayrılmak zorunda kaldı. Masrafları karşılayamadılar ve Daniel'ın aldıklarını bile hatırlamadığı evlerini sattılar. Sık sık epilepsi nöbetleri geçiren adamın durumu en çok onu hatırlamadığı için kızını üzüyordu. Bunun bir hastalık olduğunu bilse de çok sevdiği babasının ona bir yabancı gibi davranmasını kabul edemiyordu. Daniel'ın bu süreçteki en büyük destekçisi karısı Ruth oldu. Hafızası yerine gelmeyecekse de onunla yeniden bir ilişki ve hayat kurmak için çabalayacağını söyledi. Bir gecede neredeyse tüm geçmişini silen Daniel ise ek terapilerle duruma uyum sağlamaya çalışıyor. Videonun sonuna geldik. Sizin de unutmak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.